Ee, nasıl olmuş?
Yani.
Ne yani? Ne, ne kadar uğraştım ben burayla ya?
Tamam kızım işte yani bir gideri var, yalan mı söyleyeyim?
Üf, tamam bir has mantım değil. Diyorum ki şuraya böyle bir hamur tezgahı koyayım, mantı açayım.
Ha, sen bayağı rakip olacaksın yani. Ben sana bir şey söyleyeyim mi? O zaman ablam seni süpürge sopasıyla falan kovalamaz. Çitler belini kırar kalırsın öyle. Bu olmamış ki.
Ne demek olmadı ya? Baksana ne kadar şirin.
Şirin ama ya. Bak. Şirin bu.
Bu mu şirin? Dalga mı geçiyorsun sen benimle?
Kızım görmüyor musun masayı ya? Gel geli var mı masanın? Bak gel bana otur diye çağırıyor şu anda. Görmüyor musun ya? Yalnızlık çekmez buraya oturan. Bak insan bakıyor yüzüne. Kapak gitti. Olsun. Alırız. Bu yani.
Tamam. <laughs> Ben burayı senin için ayırırım. Tamam mı? Kimseyi de oturtmam buraya. Sen ablandan fırsat buldukça gelirsin burada yersin yemeklerini oturduklarla.
Yok. O iş yaş. Biz rakip olduk artık. Ben...
Ha hayt! Sen bizim rakip olduğumuzu mu sanıyorsun?
Biz kırk yıllık müesseseyiz kızım. Meşhur değil, tarihi. Karıştırma.
Ben de bunun okulunu okuyorum.
Geç bunları Yasemin, geç. El lezzeti diye bir şey var.
Ben de tam olarak ondan bahsediyorum işte. Ispanaklı mantı, büyülü kek.
Merhaba.
Merhaba.
Merhaba, hoş geldiniz.
Bu kek geçen gün yediğim o enfes keklerden değil mi?
<laughs> Tabii ki. Tabii ki de o. Buyurun oturun, ben size kek getireyim. Hemen ikram edeyim ben size.
Oturmaz mısınız siz? Aynen.
Buyurun.
Aynen siz hemen hemen şuraya geçin.
Demir.
Dayı.
Neredesin oğlum? Süheyla seni arıyor sabahtan beri.
Ne yapıyorum dayı? Bir arkadaşa uğradım. İki dakika işim vardı, onu hallettim geldim. Ablam niye beni arıyor ya? Ne oldu ki?
Kolay gelsin. Ben de Demir burada mı diye bakmaya gelmiştim ama kendisi zaten düşman saflarda yerini almış. Değil mi ablasının kıvırcığı?
Abla ne alakası var? İki tane sandalyenin ucundan tuttum. Ne yaptım ya?
Hmm, sandalye. Süheyla'cığım, istersen gel sana şöyle bir çay ısmarlayayım.
Yok canım sağ ol. Almayayım Yasemin'cim çünkü bizim dükkanda alası var çayın. Ah dayım keşke eskisi gibi kalsaydı bu dükkan.
Hiçbir şey eskisi gibi kalmıyor kızım. Hiçbir şey.
Buraya girdiğinizi gördüm de Sevda Hanım, yardımcı olabileceğim bir şey var mı acaba?
Muhsin, tam zamanında geldin.
Yok. Yardımcı olabileceğin hiçbir şey yok musun?
Aa, var var. Var Muhsin abi. Ama bizim değil. Sevdamızın yardıma ihtiyacı var.
Afiyet olsun, tekrar bekleriz. Sağ olun, iyi günler. Allah Allah. Niye gelmiyorlar ya?
Siparişler tamam aşkım.
Üf, tamam da. Ya şoförüm baksana, müşteri yarı yarıya düştü.
Yasemin'in orası dolu gibiydi.
Dolu muydu? Tabii ya, oradan yoldan gelenlerin sen önünü kes. Bana gelen müşteri akışını. Ah Yasemin, ah Yasemin. Var ya, ben yolacağım o kızı. Göstereceğim şimdi.
Siparişleri verseydi... Neyse o gelene kadar ben biraz uyuyayım bari.
Şahip müşteriyle ilgilen.
Müşterilerle ilgili. Yiyor musunuz? Yiyin.
Sen çalışmıyor musun artık yani? Bıraktın mı her şeyi yani? Yok canım, ben de burada satışlarımı yapıyorum yani.
Aferin baba ya. Vallahi sana aferin. Yani dün Demir yoktu, bugün de sen kaytar.
Ne diyorsun kızım sen, ne kaytarması?
Sen kızını bırakıp kırk kat yabancının yanına gelmişsin. Bravo.
Yok artık. Dayının yanına geldim ya, ne yabancısı?
Dayımdan mı bahsediyorum ben? Burayı kim açtı? Yasemin açtı. Kim işletiyor? Yasemin'in artık değil mi?
Abla ne oluyor? Bir sakin olur musun?
Bir sakin ol dayıcığım.
Sakinim ben de Haydar.
Ablacığım.
Resmen kıskançlık krizine girdim.
Size de bravo gerçekten ya. Her şeyin tanıtımını ben yapayım, ben açayım işletmeyi ama siz buraya gelin. Yani size hatırlatmak isterim ki has mantığım biraz ileride.
Süheyla, ayıp oluyor ama.
Hmm. Ha.
Tamam yani mutfak üzerine iddiaya girmiş olabiliriz. Ama birbirimizin müşterisine engel olacak değiliz.
Öyle mi? Peki senin yaptığın ne Yasemin'cim? He? Senin yaptığın ne? Senin gözünü var ya gözünü hırs bürümüş kızım. Vallahi sen benim müşterimi çalıyorsun burada. Müşterimin önünü kesiyorsun. Ne demişler biliyor musun? Aç'a dokuz kat yorgan örtmüşler. Yine de uyuyamamış. Aa, aynı sen değil mi Yasemin?
Aa yeter ama. Söyle düş önüme. Hadi.
Tamam baba.
Yasemin sen de.
Tamam Celal amca. Ayşen ilgilenir misin?
Tabii tabii.
Uğrarım ben sana. Tamam.
Ne, ne oluyor şimdi ben anlamadım ki.
Bundan sonra mantıları Süheyla yapacak. Yasemin de börek, çörek, kek ne varsa onları yapacak. İki dükkan arasında rekabet olmayacak. Bırakın rekabeti, birbirinize yardım edeceksiniz. Destek olacaksınız. Mesela biri geldi burada ıspanaklı mantı istedi. Şak! Yasemin koşturacak, hemen yapacak. Aynı şekilde Yasemin'in yardıma ihtiyacı oldu. Tak! Hemen Süheyla koşturacak, sana yardıma gelecek. Anlaşıldı mı?
Ama Celal amca.
Kesin sesinizi. Böyle diyorum, böyle olacak.
Ya anlamıyorum ki kızın benim, sen yabancıya yardım ediyorsun. Yani zaten Demir başka bir alemde, sen başka bir alemde ama olacak iş değil yani.
Ya abla Allah'ını seversen iki tane sandalyenin yalandan ucundan tuttuk şuradan.
Sus! Ablaya cevap verme.
Ya Süheyla Allah aşkına bizim derdimiz ne, senin derdin ne ya? Biz burada ekmek parası için çalışıyoruz, sen anca duygu sömürüsü yap.
Bu işletme benim. Bu siteyi de işi de ben kurdum Yasemin. Sen benim elemanımsın ya. Bunu kabul et artık.
Tamam, ikiniz de susun, uzatmayın yeter.
Ne oluyor yine burada ya? Ha? Yine ne oluyor?
Hakikaten söyle ya. Burada en çok ben yoruluyorum, siz kavga ediyorsunuz. Şey diyorum, acaba bana bir yardımcı falan birini mi şey yapsak?
Şuayip.
Aferin Şuayip. Senden çok memnunum. Çok iyi çalışıyorsun. Bundan sonra Yasemin dükkanına yardım edeceksin. Her iki dükkana da koşturacaksın oğlum. Aferin.
Şüphi. Anne. Anne kocaman hiçbir oldu.
Şuayip.
Anne inme indi kocaman.
Enişte.
İyi misin?
Kocam.
Enişte.
Şuayip.
Şuayip.
Aşkım.
Enişte.
Ay kaldı öyle adam.
Yok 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 otur kanka.
Ay.
Şuayip.
Otur otur otur.
Hayırdır
Sandalyeyi altta koy, sandalyeyi altta koy, sandalyeyi altta koy. Bu nasıl bir ağırlık abla, ne yapıyorsun sen bunu?
Oy.
Dikkat et Demir, dikkat et.
Ay kaldı anne. Kocam kaldı öyle.
Şuayip.
Enişte.
Şüphim. Kendine gel.
Açalım açalım açalım.
Ya gerçek aşksan?